Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarı hızlandırmanızın en iyi ve en kısa yollarını göstereceğim. Öncelikle Windows kısmına gelip msconfig yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Buradan ön yüklemeye gelip gelişmiş seçenekler kısmında burası sizde tikli olmayacaktır muhtemelen. Bu tiki aktif ediyoruz. Sonrasında maksimum kaç çekirdekliyse, kaç işlemciyi destekliyorsa ona getirip tamam deyip uygula deyip tekrardan tamam diyoruz. Buradan başlatmadan çık diyoruz. Daha sonrasında bilgisayarınızı yeniden başlattığınız zaman o aktif olacaktır. Bir diğer mevzu, yine başlat kısmından çalıştır yazıyoruz. Daha sonrasında burada %temp yüzde yazdıktan sonra tamam diyoruz. Buradaki her şeyi seçip Shift Delete komutuyla geri dönüşüm kutusuna atmadan siliyoruz. Burada bazı dosyalar silinmeyecektir. Önemli değil. Onlara takılmayın. Daha sonrasında CTRL Shift ESC tuşunu aynı anda basarak veya alt kısma sağ tıklayıp görev yöneticisi diyerek bu ekrana geliyoruz. Buradan başlangıç kısmına geliyoruz. Başlangıç kısmında işinize yaramayan, yani çok da önemli olmayan, başlangıçta bilgisayarınız başladığı zaman açılmasını özellikle istemediğiniz uygulamalara sağ tıklayıp devre dışı bırak diyorsunuz. Ve sonrasında burada performans kısmında bakın burada 4 gün 7 saat 57 dakikadır bu bilgisayar aktifmiş. Fakat bilgisayarımı ben yeni açtım. 4 gün boyunca açık değildi bu bilgisayar. Bunun sebebi bilgisayarınızı tam kapatamadığınızdan. Bilgisayarınızı tam nasıl kapatırsınız? Başlat kısmına gelip buradan bilgisayarı kapat kısmına tıklamadan önce Shift tuşuna, klavyede bulunan Shift tuşuna basılı tutacaksınız. Ardından bilgisayarı kapat diyeceksiniz. Mouse'la sol klik yapacaksınız. Ve bilgisayarınızdaki görüntü tamamen gidene kadar, bilgisayarınız tamamen kapanana kadar o tuştan elinizi çekmeyeceksiniz. Ve son olarak da burada yine arka plan uygulamaları yazacaksınız. Burada sizde bu açıktır muhtemelen. Bu sizin ne yaparsanız yapın sürekli işlemci RAM'le, hatta varsa bazı programlar ekran kartınıza bile sürekli siz onu açmasanız dahi bilgiler, veri akışı sağlayan uygulamaları göreceksiniz burada. Bunların hepsini direkt kapatın buradan. Bu da ciddi manada bilgisayarınızı hızlandıracak. Diyelim ki bu yöntemleri yaptınız, bilgisayarınız hala hızlanmadı. Son çare olarak eğer güncelleştirmeleriniz, yani driverlarınız güncelse, ona rağmen bu şekilde bir hata alıyorsanız, güncelleştirmeyi de göstereyim bu arada. Buradaki güncelleştirmeleriniz tamamsa, eğer Windows 7'de kullanıyorsanız Driver Booster diye bir uygulama var. O uygulama üzerinden de güncelleyebilirsiniz. Diyelim ki bunca şeye rağmen bilgisayarınız hiçbir şey değişmedi. Muhtemelen sağdan soldan bazı sitelerden indirdiğiniz dosyaların içerisinde bulunan virüslerden kaynaklı, yavaşlatıcı uygulamalardan kaynaklı hiçbir fayda etmiyordur. Bu konuda eğer RAM'iniz 4 GB ise bir Windows 10 format atın. Eğer 4 GB'dan az bir RAM'e sahipseniz, yani belleğe sahipseniz, buradan sistem bilgisi yazıp ya da sistem özellikleri veya bilgisayara sağ tıklayıp özellikler deyip de gelebilirsiniz. Eğer burada bulunan yüklü fiziksel bellek RAM 16 GB diyor bende de, eğer sizde 4 GB ise kurabilirsiniz. 4 GB ve üzeri ise, ama 6 ise kesinlikle Windows 10 kurmayın. Çünkü hiçbir randıman alamazsınız. Hiçbir faydası olmaz.
Windows 7 kurun o tür cihazlarınıza. Windows 7'de daha stabil bir şekilde çalışacaktır. Bir diğer mevzu, oyunlar için de söyleyeyim bunu. Diyelim buraya DXDiag yazdınız. Burada sizin bilgisayarınızda olan ekran kartını göreceksiniz. Hem varsa dahili hem de harici varsa. Mesela benim burada Nvidia GeForce GTX 1660 Super ekran kartım var. 6 GB. Bu yaklaşık top bellek RAM'den de biraz çaldığı için bu şekilde gözüküyor ama bu asıl ekran kartımın şeyi değil. Asıl belleği 6 GB. Eğer burada sizin ekran kartınız var harici, bunu görüyorsunuz. Fakat masa üstüne gelip sağ tıkladığınız zaman burada bir Nvidia veya Nvidia denetim masası veya mevcut olan ekran kartınızın şeyine göre bir denetim masası göremiyorsanız ekran kartı ayarlarınızı, bu driver'dan kaynaklıdır. Driver'ınızı yükleyip tekrardan bir bakın. Zaten o halde eğer yoksa burada 0 MB yazar. Ona dikkat edin. Buna rağmen şey yapmıyorsa mecburen bir format atacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.